iki bin on beş yılında O Ses Türkiye'ye katılan ve sesiyle herkesi büyüleyen Aziz Kiraz'ı hatırlıyor musunuz? Hadise'nin takımında yer alan Kiraz, ünlü sanatçıyla birlikte finale kadar gelmiş ve ikinci olmuştu. O dönemler daha on yedi yaşında olan Aziz Kiraz, yarışmanın ardından profesyonel müzik kariyerine devam etti. Son haliyle dikkat çeken Kiraz, neler yapıyormuş gelin birlikte bakalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sempatik tavırları ve güzel sesiyle dikkat çeken isim yarışmadan sonra müzik hayatına hız kesmeden devam etti. Sosyal medyayı aktif kullanan yirmi beş yaşındaki Kiraz, değişen tarzı ve görüntüsüyle şimdilerde gündem oldu. Instagram'da Aziz Kiraz kullanıcı adına sahip olan şarkıcı, müzik kariyerini sürdürmeye devam ediyor. Şarkı söylediği videoları da takipçileriyle paylaşmaktan çekinmiyor. Gelin o videolara da bakalım. İçinden geldiği gibi söylediği şarkıları takipçileriyle paylaşıyor. Bunu eğlenceli bir içerik haline getirerek herkesi güldürüyor aynı zamanda Aziz. Hesabında O Ses Türkiye'den kesitlerini de paylaşmayı unutmuyor tabi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.